gəzdiyim yerlər Antaliya, tufan da, şaxdağ, Amerika, Fransa, mənim gəzdiyim yerlər, nənəm gil, bibim gil, dayım gil, dostum gil, tanış. Siz gələcəyi görürsüz? Mən gələcəyi görürəm. Uzum da ağır sevirəm. Şey. <laughs> ha bu niyə görmədim bası o qroş. Ablalar şeylərə inanmın, ablan ancaq kaş lokala. Qalmaqdan ürəyim çərsini. Camad partiyaya gir, mən də elə çumo kimi işləyirəm. Ey başımda yoxdur elə çöyünə tuman paçağımda qalmışam. Eh, partidə 80 nəfər olacaq. Şaşmaya da paltarım olardı. Sandıyala sürpriz, sürpriz. Ay Allah bu paltarım ayında kutsiden alınır hele bir. Az ne kutsu, 20 yanların kurukundan almış o. Uf partideki kişinin hakkımı ıştıracağım. Kızlar hazır söz partiye gitme ha. Aslan ben sizce de söylemişim. <laughs> Görün ne keşak paltarım var. Vii. Ay ma. Bu kehin gelmesin. Shut the fuck up. Transok tabi ki o gelse seçim bakmaz. Sındırın Sepi aldan almısan. Vurdurup alıp. Ver bıra kahve Frida. Mendi an anlamadı. Süğ, su iç düzəlcək. Çıxart o qulağındakı poxu. El eləməkə -el sağ hər yerə həsrət qoyum. Günah səndə deyil, sən telefon alandadısan. Çıxıb gedəcəm amma evdə. Cəhannam ol. Hara istərsən get. Başına düşsən gördüyün iş. Sen ipimi çok boş bırakmışam. Bir şey istiyorum. Yaşıtların uşak saklayır. Beste sürendin küselerde. Hiç ne demirem özün kimi balaların olsun. Her yer başa tükürür. Esmiyarım, es dolarım, esmiyarım. Diyonum serim, esmiyarım. Allah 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 Nasıl pişirmek istedin? Tavada yağla. Derece olarak diyorum oğlum. Derece olarak 60 derecede pişirmek istedim. Ama dere dereceyi... <laughs> Ha, az pişmiş. Oğlum, sen bana sınav olarak mı geldin? Hayır, şefim. <laughs> Fatih kaç yaşında fethetmiş İstanbul'u? 14 yaşında. 21 diyorlar. 21 değil ya. Niye? Nasıl 21? İstanbul'u fethettiği yaş 21 değil mi? Tabii şey, ben meslek lisesi okudum da tarih dersi çok önemli. <laughs> Şimdi ben ne deyip sana? Her de, şefim. <laughs> Sokağa çıkma yasağı başlayacak. <laughs> 真的。